Herkese merhaba arkadaşlar. Aksoy Tuning kanalına hoş geldiniz. Burası benim kanalım değil ve hayatımda ilk defa bir başkasına ait bir kanalda kendim sunum yapmak zorundayım. İslam Aksoy yokmuş çünkü burada. Kıbrıs'taymış.
Çılgın projeler. Arkadaşlar şimdi artık piyasada hiçbir tane eski kasa Hilux kalmayacak. Nasıl Ford Ranger'lar artık F yüz elli görünümüne döndü. Bu arabada iki bin altı model Hilux. Bu arabayı iki bin yirmi iki model yapacağız. Ford Ranger nasıl bu kadar tutulduysa sıra Hilux'larda. Biz Kıbrıs'ta şimdi ilk arabamızı yapacağız. Hilux'umuz iki bin yirmi iki model olacak. İnşallah beğenirsiniz. Buradan geliyorsun Hilux, tamam mı? Bütün parçalar yerinde. Hayır, yerlerde böyle dizmişsin. Hepsi yerlerde. Buradan bir dönüyorsun Jeep. Tamam mı? Onun da mesela çelik ön tamponu, vinçi falan hepsi böyle yerlerde, şinökeri, mum vizörü. Bir dönüyorsun Range Rover. Hiç parçası yerde yok. Hemen ona başlayalım. Umut, bu arabanın parçaları nerede? Var ya bir şey değil mi? Karışacak ortalık. Kıbrıs serilerimiz başlıyor Barış. Yani burada Cem abimiz var. Geldiğinden beri, biz buraya geldiğimizden beri bize destek oluyor. Onunla sizi tanıştırmak istiyorum. Hoş bulduk abi. Ne haber abi?
Sağ olasın.
Nasılsın?
Siz nasılsınız?
Biz deyiz valla. Bizim için ne düşünüyorsun ya? Böyle geldik biz buraya senin.
Ya iyi yaptınız gelmeyle. Ee, Kıbrıs'ın zaten böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Takdir edilecek bir işe sahiptir ve işinin başındadır. Çok titiz, çok disiplinli bir iş ortamı vardır. Bizim eksikliğimizi hem kuzeyde hem güneyde inşallah tamamlayacaktır. Ona işinde başarılar dilerim.
Evet arkadaşlar, Kıbrıs'taki yaptığımız Range Rover arabaya neler yaptık beraber bakalım. Evet, arabamızda S V O body kitimiz var ve parlak siyah detaylarla beraber aracımızda da çıkalım. Şöyle bir yol görüntülerini de size şöyle güzel güzel keyifli bir şekilde çekelim. Ondan sonra buradan da nereye gidiyoruz? İstanbul. Yürü.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere Rex, tanıyanlarınız vardır. Rexx'i bugün arkadaşlar bambaşka yapacağız. Aksoy Tuning dedi ki biz bu Rexx'i çok acayip bir şey yapacağız dediler. Acayip bir olacak. Bugün sökeceğiz arabayı komple. Kaplamasını yenileyeceğiz. Arabanın tekerleklerini değiştireceğiz. Tekerlek hacmini büyüteceğiz. Arabanın sizin daha iyi bildiğiniz bu tekerleği büyüttüğümüz için kullanmamız gereken bazı ekipmanlar var. Onları kullanacağız. İki tane büyük sürpriz var. Cam filmleri değişecek. Plastik aksamı değişecek.
İçi içi.
Ay içi. Arkadaşlar en önemlisi yani beni benden aldı. Ben normalde çok daha az bir maliyetli şeylerle gelmiştim buraya ama bu arada kusura bakmayın, araç yeni offroad'dan çıktı. Ee, direksiyonda değişecek ama ben şunu da diyorum. Ee, Ford Wildtrak'ların şuralarını da kaplıyorlar.
Olur. Olur, olur, olur.
Yani arkadaşlar böyle bazen işte söylediğimizin üzerinde bir şeyler olabiliyor. Ne yapalım? Burası koskoca Aksoy Tuning değil mi kardeşim? O kadar olmayacak mı Barış ya?
Eyvallah.
Yani bu kadar büyük şimdi içeri gezdir, gezmişizdir biliyorsunuzdur belki de.
Çok çok.
Ben ayrı kendi kanalımda gezeceğim. İçeriği yani. İçerisi çok büyük.
O zaman seni Mustafa Usta'nın yanına yolluyorum abi.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz kral, ben gidiyorum.
Aksoy Aksoy görünce oldun oy harbi fanboy aldılar aklo right konvoy görünce dersin ha oy babam oy gözlerde yükseldi çılgın bir ateş İstiyorsan hemen bir sakinleş ekranda gördüğün bu devler her biri bir emek gör kardeş dev ekip.
Arabada ne aşamadasınız? Ne oluyor? Ne Hangi araba mı?
Hangi araba?
Hangi arabadan bahsediyoruz?
Araba yok. Rex var.
Araba yok. Rex var.
Araba demeyeceksin.
Bravo. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim. Hani diyorlar ya köpek deme. Onun bir ismi var.
Evet.
Bunun da bir ismi var.
Araba değil o. O Rex.
Araba. Lütfen.
Kaymak gibi araba şu an.
Evet.
Buna boya yapmayacağız değeri düşmesin diye, doğru mu?
Evet.
Aynen öyle. Boya yok abi.
Diyelim ki boyadık. Onu da söyleyelim. Diyelim boyadık. Çok güzel bir boya attık. Boyadık. Kapladık. Sen bu sonuçta bu zemini görmek için bu kaplamayı sökmek zorundasın.
Aynen öyle.
Söktüğünde o boyada kaplamayla beraber geleceği için tertemiz.
Aynen öyle. Kim ne var ne yok görecek zaten.
Aynen.
Arabada herhangi bir böyle... Ha diyorum ya ben ben.
Ya sende zaten bunların videosu da var. Düştüğün an her şey var.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ben arabamı temiz bakan birisiyim. Araba bizim için ne abi? Aşk.
Evet. E zaten abi arabayı satacağı sene en az bir yirmi sene geçer aradan.
Sevgi, tutku yani. Ya olabilir evet.
Daha çocuğu offroad yapacak.
Olabilir. Ya tabii canım.
Doğru mu?
Tabii tabii. Sen anlattım hikayeleri, daha neler bekliyor.
Yani, aynen, aynen. Yani bu araba bir herhalde yedi yüz sekiz yüz bin kilometre yol yapar.
Ondan sonra kimse almaz.
Yapar mı?
Niye yapar abi? Motor var abi. Alacağız motoru koyacağız. Devam edeceğiz.
Ha doğru, bu motor değişebiliyoruz değil mi?
Evet.
Tamam abi.
Hayır bir dakika.
Yapar yani.
Böyle şöyle bir şey yapacak bir de. Bunun motoru biterse üzerine Skyline motoru koyacak.
Evet. Aynen. Düşene kral.
Biz var ya gazlamaya geçeriz.
Onu bırak. Do Dodge koyduğumuzu düşün.
Drift'e.
Dodge bir tane.
Hayır drift'e geçeriz ondan sonra.
Öyle mi diyorsun? Bununla.
Ya evet.
Buradan da şöyle iki tane egzoz borusu çıkart.
Ha bu da Tanju Akdağ'ından.
Ha?
<laughs> Tanju'ya selam.
Bağladık abi. Aa kral buradaymış.
Bak gel. Ben de diyorum ki sana boru koyuyoruz ateş çıkarız deyince bu da Tanju Akdağ'ından dedim.
Kanka direkt videoya gelmesin.
Tesadüf. Vallahi arkadan geçiyor, doğru mu?
Doğru abi.
İzledin mi?
Kaplamayı bekliyoruz kral. Koltuklarımı çektin mi bu arada?
Barış hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Sağ ol, sen nasılsın?
Koltuklarımı çektin mi sen bu arada detay olarak sonra?
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad.
En son finalde daha güzel çekeceğiz inşallah.
Tabii.
Evet.
En son daha
Gene sürprizler devam ediyormuş.
Sana göre ufak, benim için büyük olabilir.
<laughs>
Duymadık mı?
Gizli odaya mı sokuyorsun bizi?
Evet.
Buranın namını çok kişi duymuş. Anla. <laughs> Bir oda var diyorlar, giriyorsun dolap.
Burası gizli odamız. Buraya böyle özel tasarım ürünlerimizi veya girdiğimizde böyle zevk alacağımız, böyle baktığımızda aa şuraya bak ya, adama bak ya, karbon difüzör var ya, Allah Allah ya. Evet, panjurumuz burada. Rex panjurumuz ve Rex yazılı bagaj kapağımız hazır. Rex'e yakışacak şekilde bunlar da yapıldı. Nasıl ama panjurlar?
Çok güzel.
Bütün parçaları arabanın üzerine takalım. Montajı bitirelim. Şimdi bir de burada hemen bir vinçimiz var. Ee, Rex'in vinçi yoktu. Rex'e bir de vinç yaptık. Bak şöyle asılınca belki bağırır. Aa, bize bağırmıyor. Cihan'la arasında bir bağ var. Bizle konuşmuyor. Cihan giden onu kapattı galiba değil mi?
Olabilir.
Tabii kapatmıştır, kilitlemiştir kendini. Belki de konuşuyor, biz duymuyoruz. Konuşuyor mudur Cihan? Farları çok kötüydü arkadaşlar. Farlarını temizledik ve far çerçevesi gelecek buraya da. Bunu far çerçevesini de takacağız. Scoop'umuzu taktık ve arabamızda detay olarak arkadaşlar mat kullandık. Folyomuz yenilendi. Yeni folyosu. Yine aynı renk. Detaylarını mat yapıyoruz. Jantımızı büyüttük. Lastiğimizi otuz yedi yaptık arkadaşlar. Artık Rex dev oldu. Lastiğimizi de büyütünce arkadaşlar mecburen dödüklerimizi de jumbo yaptık. Dödüklerimi şöyle arkadan göstereyim. Burada jumbo dödüklerimiz. Ya ben bir de böyle anlatıyorum ya. Ben şunu da çok seviyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar yani kimse yanlış anlamasın. Bunu da hani kendini şöyle gösterebilen demeyelim. Şöyle anlatmak istiyorum size. Bunu tam anlatamadım derdimi.
Taktığımız ürünler kaliteli arkadaşlar. Bazen bizi arıyorsunuz telefonla. Fiyat verdiğimizde belki e, fiyatımız farklı oluyor ama e, uzak doğu kullanmıyoruz. Tamamen yerli, Türk malı ve malzememizi de gösterelim. Bak şöyle, bak elle bile zor kastırıyorum. Şöyle açıyorum arayı, açamıyorum çünkü bayağı sağlam. Şuradan başlayalım, açalım yine. Bakın arkadaşlar, çektiğimizde dodimiz geliyor. Herhangi bir vida, hiçbir şey yok. Bıraktım, arabaya otomatik yapışıyor. Herhangi buradan su mu falan dağılmıyor. Çamur mamur falan içeriye girmiyor. Bunlar önemli arkadaşlar. Yıkamada falan çamur birikiyor bunların içine. Ve e, dodik bir zaman sonra kötü oluyor. Ama bu malzemelerde kesinlikle yerli üretim, birinci sınıf malzeme. Dönüşümden yok. Bunu da ufak bir anlatmak istiyorum. Bu plastikler ham olarak geliyor. Firma bunu levha olarak çıkartıyor. Levha olarak basılıyor ve bu kenarlarından kesilen malzemeyi tekrar kırılıp ham maddenin içine atıyorlar ama bu firma bunu yapmıyor ve biz o firmanın malzemesini kullanıyoruz. Ee, kesinlikle kaliteden ödün vermiyoruz. Fiyat farkımız budur arkadaşlar. Aldanmayın. Bir iş yapıyorsunuz, bir arabaya yüz bin lira, iki yüz bin lira, üç yüz bin lira paralar harcıyorsunuz. Belki de bizden on bin lira, yirmi bin lira daha düşük fiyat alıyorsunuz ama emin olun bu malzemeler kullanılmıyor. Bunu üstüne basarak söylüyorum. Malzemelerimiz birinci sınıftır. Boyandığı zaman da boyayı taşıyabiliyor. Ee, boyanmadığı zaman da bakın, boyanmadığı halde arabanın üzerine nasıl şık duruyor görüyorsunuz. Lastiğimizi büyüttüğümüz için jumbo direklerimizi taktık. Füme bir stop yaptık. Bunu da yakalım da şöyle hemen. Evet, artık Rexx'i bu stoplarla göreceksiniz arkadaşlar. Bunları da arabamızda iki renk yapacağız. Göz yorulmayacak. Bence bu araba çok güzel olacak. Bence Rexx'e yakışacak. Bence Kosif'e yakışacak. Kosif, bu videolar oluyor ya, yapıyorsun ya videolara. Bilmiyorum artık. Bu arabayla bence daha güzel videolar yapacaksın. Bu lastiklerle efsane videolar çıkartacağına inanıyorum. Rex de zaten bizi utandırmaz bence. Ne zaman benimle konuşacak bilmiyorum. O kadar arabaya baktık, o kadar yaptık. İnşallah bize de konuşur.
Barış, Cihan abinin arabasını Rexx'i bitirdik. İslam abim Kıbrıs'taki şubemizde. Ee, Kıbrıs'ta olduğu için gelemedi. Buradan ona selam olsun. Şimdi aracın sahibi Cihan abiyi buraya çağırıyorum.
Rex geliyor. <laughs> Rex geliyor.
Abi hoş geldin.
Oğlum çok güzel oldu ya.
Ne haber abi?
Çok iyiyim. Yani hayatımda e, iki kere oldu şu an. Bir kereydi o. Hayatımda ilk Rexx'i aldığım gün çok mutlu olmuştum. Çocuklar gibi. Yani çocuğun unutamadığı bir zaman vardır ya. Öyleydim. Harbiden hep yakın takipçilerim de bilir. Şu anda onun ikincisini yaşıyorum.
Eyvallah abi.
İkinci kez yaşıyorum. Hani fenomen olduk, biraz da para bulduk, hadi bir şeyler yapalım değil bizim olayımız. Öyle olsa buna binmezdim. Hikayesi bende çok başka. Hikayesi devam da ediyor.
Sıfırladı zaten.
Aynen öyle. Şu an bildiğim bir sıfır arabaya bineceğim ve buradan gidecek gibi heyecanlıyım. Çok mutluyum o yüzden.
Evet.
Bu mutluluğu da bana yaşattığın için sana çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, Allah razı olsun.
Tekrar sarılayım.
Sağ ol abi. Bir kusurumuz olduysa da hakkını helal et.
Yok, hiç önemli değil.
Kusura bakma.
Ya, ya o, o kusur benim de kusurum olmuştur.
Sağ ol.
Sizin de olmuşuzdur ama e, günün sonunda harbiden harbiden be.
Eyvallah olsun. Sağ ol abi.
Ulan Rex. <laughs>
Cihan abi sana aracın içini göstereyim abi.
Göster kral, göster.
İçi gördün, yazıları gördün, Rex yazılarını.
Göster.
Abicim arabamızın içi.
Aksoy Tuning, Aksoy Tuning olalı böyle bir araba.
Berat anahtar.
Camın önünde abi. Ay maşallah sana.
Ver kanka. Abi arabanın dış rengine göre ambiyansımızı ayarlıyorsun. Şöyle.
Evet.
Yıldız tavanımız da yine turuncu.
Evet.
Animasyonlu.
Evet.
Sana yakışır şekilde koltuklarımız Rex yazılı.
Aynen öyle.
Koltuklarımız hakiki deri oldu. İlk suni konuştuk, sonra hakikiye döndük.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Torpidomuz abi. Alkantara tavanımız. Kemeri yapmadık. Kemer muayeneden bu aralar sıkıntılı olduğu için kemeri yapmadık abi.
Kemer. Aynen, tamam, sıkıntı yok, onu yapmıyorum.
Zaten siyah da kötü durmadı.
Yani şu farlar falan zaten Mustafa'nın şeyiydi. E, söylediğiydi. E, yeni gelmiş bu farlar da, hani en son piyasadaki far bu herhalde.
Evet, üç D stop abi.
Hiç arabada neredeyse görmedim. İlk defa Rexx'te görüyorum şu anda. Yani şu yazı zaten yani hep söylüyorum. Ki kendi videomda söyledim, hani bundan sonra Bizi gördüğünüzde, Rexx'i gördüğünüzde diyeceksiniz ki Rex diyeceksiniz hani.
Evet. Kimin arabası demeyeceksiniz.
Her, her bir Ford Ranger'a böyle Rexx'e benzetenler oluyormuş.
Aynen.
Ufak arkadaşlarımız da öyle oluyormuş. Artık bundan sonra diyeceksin ki kardeşim Rex geldi, Rex burada bizimle. Bilmiyorum ya. Hani
Bütün abi zaten videolarını çektik. Logoları kapandı, boyandı.
aynen bütün logolar, bütün marka, her şey kapandı. Her şeyi kapattılar. Çok güzel oldu.
Sepet böyle geldiği zaman böyleydi. Ben düzeltecektim ama sen böyle beğendiğin için böyle bıraktım.
Aynen öyle.
Buralara komple, aracın altına komple pütür atıldı. Cihan abi videosunu attım.
Aynen.
Buraları komple kapatıyoruz çamur girmesin diye.
Benim jantlar on yedi mi?
otuz yedi, on üç buçuk, on yedi abi.
on yedi ama benim şimdi ben eski üç yüz altında on yedi vardı.
Aynen.
İnce dudaklı kocaman gelirdi. Şu an bu jant küçücük duruyor burada.
otuz yedi, on üç buçuk, on yedi. Benim F yüz ellide kamuflajda on iki buçuk, on yedi idi.
Bu daha mı büyük?
Daha büyük.
Yani sadeliğini bozmadan o kadar ince detaylar yapıldı ki bambaşka bir araba oldu ya.
Aynen. Bak şuraları, şuraları çek Barış. Dodikler tamamen kesilmiş, içeri katlamış, temiz. Görüyorsun. Hiçbir görüntü kirliliği yok.
Şunu buraya gelene kadar yine bilmiyordum.
Evet, aynayı.
Aynaları siyah yapman inanılmaz olmuş yani, inanılmaz dodiklerle uyumu. Yani bilmiyorum ya. Hani
Şunu şuralara kadar boyadım.
aynen şuralara kadar boyandı.
Her şeye boyadım abi. Hiçbir şey atlamadım.
Şu şnorkel zaten yani aynen o güzel, çok güzel.
Hatta Barış, şnorkeli boyamadık, o güzel. Zaten ham maddesi motorun.
Aynen öyle.
Onu da sana sordum.
Aynen.
Abi kapatalım o zaman.
Vallahi kapatalım kral yani. Ben çünkü binip böyle bir süzülmek istiyorum. Ya vallahi takipte kalın. Ne nasıl diyordunuz siz?
Aksoy Tuning'de kalın.
Aksoy Tuning'de kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Daha bizim yüz altıyı yapacağız.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.